Mesleki eğitime destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi çalışmalar. Şimdi arkadaşlar topraklama hattı uygulaması yapacağız. Yani toprak hattıyla fazı birleştirdiğimizde neler olacak ee, onu göreceğiz. Sigorta atacak mı atmayacak mı? Yani şöyle uygulamamızdaki maksat şudur. Diyelim ki şuradan biz fişe, fişi taktık. Fişi taktık. Bu fiş üzerinde arkadaşlar şurada görüyorsunuz bir de topraklama iletkeni var. Fişte topraklama iletkeni. Bu topraklama iletkeninin şöyle varsayıyorum. Bu topraklama iletkeninin metal gövdeye e, montaj edilmiş haliyle fazın, fazın e, buzdolabının metal kısmına değdiğini farz ediyorum. Bu uygulamayı yap- yapacağım. Bu sonuçta ne olacak? Bunu test edeceğim. Şu an faz ucunu tespit ediyorum. Burada faz yok. Evet, faz ucu ışık yandığı için şu üstteki faz ucudur. Şimdi burada arkadaşlar faz ucuyla topraklamayı birleştireceğim. Bak, iki tane iletken tornavidayla birleştiriyorum. Birleştirdim. Kıvılcım çıktı. Şu anda bakıyorum. Fa, to, ne oldu arkadaşlar? Faz yok. Ne oldu? Sigorta attı. Şimdi sigorta kutusuna gideceğiz. Sigorta kutusunda neler olduğuna bakacağız. Evet. Arkadaşlar sigorta kutusunu kontrol ettiğimizde kaçak akım rölesinin evin tüm elektriğini kestiğini gördük. Yani topraklama kısa devre olduğunda toprak hattıyla faz hattı birleştiğinde ne yapıyor arkadaşlar? Bütün evin elektriğini kaçak akım rölesi kesiyor. İşte topraklamanın önemi burada ortaya çıkıyor.